Burak Bey, öncelikle hoş geldiniz zirvemize. Bu yıl pandemi sebebiyle 11.si düzenlenen Türkiye Enerji Zirvesi hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Merhabalar öncelikle. Geçen sene Covid nedeniyle ara verdiğimiz zirveye bu sene yeniden buluştuk. Çok heyecanlı ve mutluyuz. Katılım oldukça yoğun. Tartışılacağımız, görüş bildireceğimiz bir sürü konu var. Şu an bunları gerçekleştiriyoruz. 4 tane ana sektörün paydaşları kendi bölümleriyle ilgili her türlü dertlerini, sıkıntılarını, olması gerekenleri toplantılarda dile getiriyorlar.
Peki şu an dünyada bir enerji krizi var ve enerji krizinin Türkiye'ye etkileri neler? Özellikle yenilenebilir alanda neler yapılıyor, neler yapılacak?
Dünyadaki enerji krizi Türkiye'de tabii doğal olarak etkiledi. Artan emtia fiyatları, doğalgaz tarafında fiyatlar çok ciddi arttı. Üstüne üstlük kömür fiyatları, ithal kömür fiyatlarında çok ciddi bir artış oldu. Türkiye özelinde ciddi bir kuraklık yaşandı ve bunların neticesinde de piyasa takas fiyatında oldukça yüksek bir fiyat seyrine doğru geçiş yapıldı. Türkiye'yi bu şekilde etkiledi. Yenilenebilir enerji tarafında yatırımlar devam ediyor, devam etmeye devam edecek. Çünkü Türkiye'nin geleceği yenilenebilir enerjide. Çünkü bu bize şunu anlatıyor: dışa bağımlılık, ithal kömürdür, doğalgazdır, ülke ekonomisini ciddi şekilde zora sokuyor. O yüzden Türkiye'nin tek çıkış noktası yenilenebilir enerji ve bu Türkiye'de zaten bununla ilgili gerekli adımları atıyor.
Peki sizin yapacağınız, gelecekte yapacağınız veya şu an planladığınız yatırımlar var mı?
Var, bizim ilk etapta bir hibrit yatırımımız var, 42 megawattlık. Onun dışında da farklı alternatif projelere bakıp yeni projeler yapma konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz.